Geçenki videomda üç tane gül dikmiştim. <laughs> O kadar çok yorum geldi ki niye üç tane, onun devamını yapsaydın diye. Ben de bu sefer e, devamını aldım. beş tane daha gül aldım ve sıralama buraya dikmenin derdindeyim. Toprağı elimizden geldiğince derin bir şekilde, evet, kuyu kazmaya çalışıyoruz. Evet, alıyoruz, kenara koyuyoruz. Fena da olmadı. Evet. Kuyumuzu açtık. Evet. Evet. Evet, gülümüz hazır. Bu şöyle bir kalsın. Evet, geçiyoruz. Aa, aa. Çıkmıyor. <laughs> Evet, çıkmıyor, şaka gibi. Evet. O çıkmıyorsa bunu deneriz o zaman. Evet. Bunda başarılı olduk.
Bu da tamamdır. Evet, bunu da hızlıca toparlıyoruz. Gülleri seviyor muyuz? Çok seviyoruz. Çünkü güller bize neyi hatırlatıyor? Tabii ki peygamberimizi hatırlatıyor. Çünkü onun kokusu gül kokusuymuş. Ve geçtiği her yerde güller kokarmış. O yüzden güle olan hürmetimiz çok çok fazla. Şu an aşkla şevkle dikiyorum. Rabbim de güzelliğini bize yaşatsın. Evet, böylelikle işlem tamam. Oh, mis gibi kokuyor. Ne yapacağız? Dağıttıklarımızı toplamanın derdine düşelim.